Bir şiir gibi sakladım seni. Bir şiir gibi sevdim. Bazen bir türkü gibi dilimde, bazen de uzağa dalan gözlerimde sevdim seni. Seni asla bırakmayacağım diyordu. Giderken bir veda bile etmeyen birisi. Bana yerimi söylesene sevgili. Neresi benim yerim? Neresi bilmiyorum. Nereye gitmeliyim? Nerede durmalıyım? Herkesin bir dünyası var da ben ait olduğum yeri bulamamışım. Ne güzel çiçek açardım sen bana gülünce. Ama yanlış yere gömdün beni. Neden mi? Çünkü yanımdaki hiç kimse silemedi aklımdan seni. Kurutma toprağıma ektiğin çiçeğimi. Çıkartma benden aklımdan ki seni. Atma beni yüreğinin mehzevine. Keşke bir gece vakti çıkıp gelsen. Öpsen gözlerimden, öpsen şiir kokan ruhumdan. Bu gözler, şiir kokan ruhum nasıl özledi seni bir bilsen. Bir bilsen nasıl hasret kaldı sıcacık gülüşüne, bir bilsen nasıl hasret kaldı sımsıkı sarılışına.
Öyle bir bıraktın ki beni, öyle bir savurdun ki, gecenin ay ışığındaki sessizliğinde ben sana güvenmiştim.
Bir daha gel, yağmurları da getir, uyandır ölüleri, sevişen sözleriyle. Bu kente bir daha gel,
Bu kente daha gel, yağmurları da getir.
yağmurları da getir, uyandır umudumu, sevişen sözleriyle.
Kimseye bakmadım. Sana baktığım gibi. Kimseyi sevmedim. Seni sevdiğim gibi. Kimseyi özlemedim bu kadar. Neye kırıldı bu kadar kalbim? Seviyor diye kendimi kandırdığım için mi? Öylesine yıktın ki bütün inançlarımı. Beni bensiz, beni sensiz bıraktın. Nasıl bir his biliyor musun? Geçti sanıyorsun, geçmiyor. Bitti sanıyorsun, bitmiyor. Ben bunu hak etmedim sevdiğim. Karşılık görerek herkes sever. Ama ben seni tek sevdim. Gizli gizli. Sen bile bilmeden, sen bile görmeden bendeki seni. Şimdi ne olur görme ama anla beni. İlkbahar geliyor yeniden. Ağaçlar tekrar çiçek açacak. Ama benim tekrarım yok, olmayacak. Mezarıma ektiğin çiçeğimi sula ki orada da kurutma beni. Burada kuruttuğun gibi. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsın.